Merhaba efendim. Çok kıymetli bir konuğum. Gene konumuz felsefe ve hakikaten herkesin düşünmesi gereken, düşünerek gerçekleri yakalamamız gereken bir konudayız. Sevgili hocam Şafak Ural, Profesör Doktor Şafak Ural, Bilim ve din çatışır mı diye bu videoda bir söyleşi yapacağız. Kendisinin kıymetli bilgilerini ve düşüncelerini almak istiyorum. Hocam önce hoş geldiniz.
Efendim çok teşekkür ediyorum. <clears throat> Böyle güzel bir toplantıda bulmaktan dolayı mutluyum. Sizin de takiplerini e, eksik olmayın.
Biz o bizi çok mutlu etti.
Sizin de e, zaman zaman videolarınızı veya televizyon programlarınızı izliyorum. Son derece güzel, kaliteli programlar yapıyorsunuz. Onun için tebrik ederim. E, İnşallah sizin dinleyicilerinize burada e, güzel şeyler söyleriz. Sizin izleyicilerinize.
Söyleyeceğinizden eminim hocam. Yani çünkü hepimizin gerçekleri yakalamamız gerekiyor. Yani birçok şeyin farkında değiliz.
Evet. Evet. Şimdi belki tekrar konuşmamız <clears throat> söz konusu olacak ama felsefe e, ilginç bir alan. Şöyle ki e, yaklaşık üç bin küsür seneden beri var olan bir alan. Peki felsefe bu dönem içerisinde ne yapmış diye sorarsanız, neyi çözmüş diye sorarsanız hiçbir şey çözmemiş ona bakar bir bakıma. E, dolayısıyla ya felsefe bir işe yaramaz da diyebilirsiniz. Ama şöyle düşünebilirsiniz, yani bardağın yarısı dolu da diyebilirsiniz. Ya hiçbir şey yapmamasına rağmen üç bin beş yüz seneden beri, iki bin beş yüz seneden beri yanlış söyledim. Ee, nasıl oldu da var olabildi? Yani hiçbir fonksiyonu, hiçbir özelliği yoksa nasıl oldu da var olabildi, değil mi? Yani bir işe yaramıyorsa atarsınız ve kullanmazsınız ama felsefe için böyle bir şey söz konusu gibi olsa bile şimdi felsefe e, çok yönlü bir alan.
Evet.
Dolayısıyla e, insanların hem bireysel olarak hem toplumsal olarak ihtiyaç duyduğu bir şey. <clears throat> Şöyle düşünelim, e, bir insan dağ başında kalsa, e, yani biraz becerikli ve şeyse hayatını sürdürebilir. Uygun, yani çok soğuk veya çok şey değilse. Fakat insan düşünmeden edemiyor. E, düşünme bizim en büyük e, özelliğimiz ve ihtiyaç duyduğumuz bir şey. Çünkü kendi hayatınızdan düşünün, hep bir şey düşünürüz. Yani bir şeyi olmasını isterken düşünürüz, bir şey olmaması isterken düşünürüz. Birisiyle ilgili ilişkilerimizi düşünürüz, kendimizi düşünürüz, yakınlarımızı düşünürüz ama hep düşünürüz.
E, tabii düşünme burada e, temel unsur olarak dile bağlı olarak gerçekleşir ve bizim e, kültürümüze bağlı olarak gerçekleşir. Tercihlerimiz kültürümüzle, bireysel becerilerimizle, e, eğitimimizden tutun da e, yetiştiğimiz çevreye kadar her şey değişir. Fakat düşüncenin kendisini düşünmek var bir de. Hmm. İşte burada felsefenin en genel özelliğiyle karşılaşıyoruz. Çünkü e, ne düşündüğümü sorarsam bir anlamsız gelebilir.
Hı hı, hı hı.
Ne düşünüyorsam düşünüyorumdur.
Hı.
Fakat düşündüğüm şeyin özelliği nedir? Bu bilgiye nereden ulaştım? Bu bilginin bana getirisi ne, götürüsü ne diye düşüncenin üzerine düşünmeye başladığınız zaman hoş geldin felsefe demek lazım.
Evet, evet.
İşte bu da insanın e, tarih boyunca hiçbir zaman bir kenara atamadığı bir özelliği. Felsefe bu yüzden var diyebiliriz. Felsefenin <clears throat> en genel problem alanlarına bakarsak e, bu e, antik çağda doğayla başlamış. Yani insanlar doğayı merak etmişler, doğayı sorgulamışlar. E, bu da ayrı bir konu olabilir. Buraya girmek istemiyorum. İkinci felsefenin temel problem alanı insan olmuş. Bu da Sokrates'le başlıyor. Ötekiler doğa filozoflarıyla Miletos okulu diyoruz biliyorsunuz. Yani Anadolu'nun şu anki Milet kısmı. İkinci Sokrates'le başlıyor. Sokrates insan nedir diye hı hı. kabaca söylemek gerekirse sorgulamaya başlamış. Üçüncüsü ise Platon'la toplum, devlet ki meşhur eserlerinden bir tanesi, top, devlet nedir şeklinde devlet sorgulamaya başlamış. Bence bu benim şahsi kanaatim. Dördüncü bir konu Orta Çağ'da e, felsefenin gündemine geliyor. Bu da teoloji.
Hı.
Teoloji, niye teoloji diyorum? Yani ilahiyatta denebilir, e, yani başka yani yakın kavramlar. Teoloji biraz daha nötr geliyor. Yani Tanrı bilgisi denilebilir ama daha nötr bir şey.
Hı. Evet.
Teoloji nedir?
Yani madde dünyanın ötesindeki bilgi. Madde dünyanın, değil mi?
Değil, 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 değil. Hayır. Yani dünyanın ötesi, dünyayı bilmiyoruz ki ötesini bilelim.
<laughs> Hayır, madde olarak.
<laughs>
Neyse, evet, o değişik bir konu.
İşte o da bilmiyor, onu da bilmiyor. Yani fiziğe bakarsanız bir sürü bir şeyler var.
Evet, peki, doğru.
Şimdi teoloji denildiği zaman eğer e, tabii din ile ilgili bir bilgi söz konusu. E, poli, e, politeist dinleri bir kenara bırakalım işi basitleştirmek için. Monoteist din olarak da işte e, Musevilik, Hristiyanlık ve İslamiyet var. Bu üç dinde, yine basitlik olsun diye üçünden bahsediyorum, yoksa ötekileri dışlamış değilim. Bu üç dinde temelde e, vahiy üzerine kurulmuştur. Yani vahiy nedir onu da bir kenara bırakalım. Dolayısıyla size vahiy e, yeni bir varlık e, öğretisiyle çıkar. İşte Allah'ın, Tanrı'nın yarattığı şeklinde bir varlık öğretisi. Kabul edersiniz etmezsiniz başka bir şey.
Bunun bilgisi de yine teolojinin içerisine giren bir yöne sahiptir. Yani ben tabii doğayı fizikle de bilirim, kimyayla da bilirim ama din açısından da bilirim.
Evet.
İnanan bir kişi olarak da dünyaya bakabilirim. Şimdi bu duruma, bu noktaya geldiğimizde felsefe işin içine giriyor. Çünkü e, teoloji bize yeni bir ontoloji tanımlıyor. Yani felsefenin ele aldığı ontoloji duyu organlarımıza bağlı olarak varlığını hissettiğimiz. Yani ben işte bu bardağı, bu telefonu, bu kitabı burada görüyorum. Bunun varlığını görsel olarak iş, şey yapıyorum. Veya siz benim konuşmamı duyusal e, kulaklarımıza yani şeyle işitiyoruz.
Duyarak. Hı.
Duyarak işitiyoruz. Kokuyla. Bunlar bizim fizik dünyayla ilgili bilgilerimizi, yöntemini daha önce tespit edilmiş bir şekilde sorguluyorlar. Hı hı. Yani felsefe bir bakıma fizik dünyadan aldığımız, yani doğa felsefesinden bahsediyorum. Ee, bir belirli yöntemlerle, çünkü felsefenin kendine has bir yöntemi var ve bu yöntem e, antik çağdan bugüne kadar evrimleşerek gelmiş. Bir parantez açıyorum. Hı. Bugün dünyanın hangi felsefe okulu öğretilen yerine giderseniz gidin, antik çağdan başlar. Hı hı. Antik çağın sorunu arke nedir sorunudur. Hı. Hiç kimse bugün arke nedir diye sormuyor. Hı. Ama antik çağ öğretiyor. Hı. Çünkü onun metodolojisi, onun e, bilgileri işleyiş tarzı e, günümüze kadar e, gelişerek, değişerek, üzerine yenileri ilave edilerek gelmiş. Peki nedir bu bilginin e, özelliklerinden bir tane nedir diye sorarsanız, en temel özelliklerinden bir tanesi antik çağda başlayan felsefenin çok temel bir özelliği e, şüphe etmektir hmm. diye düşünürler ama değil. Hmm. Farklı cevap verebilmektir. Hmm. Şimdi farklı cevap verebilmeye başladığınız, bunu bir yöntem olarak benimsediğiniz takdirde dogmatizmden çıkarsınız. Hmm. E, şüphe etmeseniz bile başka türlü olamaz mı diye sorgularsınız. Hı hı. Şimdi bizim hayatımızda mutlak olan günlük yaşantımızda hiçbir bilgi yoktur. Yani ben yarın ne olacağını kesinlikle bilemem. Geçmişte ne olduğuna ilgili bir bilgim vardır ama o da kesin değildir. Birisiyle ilgili bilgilerim değişebilir, yanılabilirim. Şimdi işte bu noktada biz farklı bir cevap aramak durumunda kalıyoruz. Hı. Felsefe bunun yöntemini yapıyor. Peki dinle ne alakası var diye soracak olursanız, çünkü din inanç üzerine kurulmuştur. İnanç bilgisi üzerine kurulmuştur. Fakat e, dindeki bu inanç üzerine kurulu bilgi e, sizi dogmatizme de götürebilir. Hı hı. O bilgiyi geliştirmenize de olanak verebilir. Böyle bir şey olur mu diyorsunuz diyebilirsiniz. E, çok basit. Dinimizde diyor ki akıl etmez misin? Yani demek ki inanarak bir şeyi kabul edebilirsiniz ama inanarak kabul ettiğinizi bilmek isteyebilirsiniz. Diyeceksiniz ki e, İnanıyorsam bilmeye ne ihtiyacım var? Ama eğer Müslümansanız ve aslında diğer dinlerde de böyle, ilim içinde de olsa ilmi arayın diyor. Hmm. Diyeceksiniz ki oradaki ilim hangi ilim? E şimdi e, basit bir örnekle e, kader nedir diye sorabilirsiniz. E, kader eğer baştan tayin edilmişse günah nedir diye sorabilirsiniz. Bakın şimdi ne oldu? Farklı cevaplar aramaya başladınız. Yani felsefe yapmaya başladınız.
Evet.
Dolayısıyla teoloji inanç üzerine kurulmuş olsa bile size sunmuş olduğu öyle alanlar var ki bu alanlarda ister istemez sorgulamak mecburiyetinde kalıyorsunuz. Akıl etmek zorunda kalıyorsunuz. E, aramak zorunda kalıyorsunuz. Dolayısıyla teolojiyi biz felsefenin e, temel dördüncü konusu olarak kabul etmemiz lazım diye düşünüyorum. Yani bu tabii tartışılabilir bir şey. Ama bu beni, e, bu bizi ister istemez biraz evvel e, başlık olarak söylediğimiz konuya götürüyor. Yani ilimle din çatışır mı hmm. sorusuna götürüyor. Bakın şimdi burada <clears throat> bilim diye bir şey var.
Hmm.
Teoloji diye bir şey var. İlahiyat diye bir şey var. Bunun ikisinin çatışıp çatışmadığı meselesi var. Bu sahte bir soru olabilir. Ama bence çok ciddi ve önemli bir soru. Nerede önemli? Çünkü soru yanlış bir soru. <laughs> Yanlış bir soru.
Hmm.
Niye yanlış bir soru? Şimdi bu burada bardak var, burada kitap var. Kitapla bardak çatışır mı? Çatışır mı? Ben size soruyorum. Çatışır mı? Çatışmaz. Yani niye niye çatışsın ki?
Çatışmaz. Evet. Evet.
Yani e, din
Tabii ne yaptığınıza da bağlı. Hani kitapla bardağın üstüne bir tane patlatırsanız <laughs> çakışır da şöyle bir şey, hani siyasetçiler geldi aklıma da dini nasıl çatıştırıyorlar diye, neyse vazgeçtim.
ama o genellikle çatışmıyor. Siz çatışmıyor. Evet. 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 Şimdi doğru soru aslında bilim dinle mi çatışır, din bilimle mi çatışır?
Hı. Evet.
Veya bilim dinle çatışır mı?
Hı.
Veya din bilimle çatışır mı diye sorarsanız o zaman e, ikisini bir pasif ve e, düşman kardeşler gibi görmekten çıkar.
Evet. Evet.
Nasıl çatışıyor, niçin çatışıyor diye sorarsınız. Şimdi e, eğer bilim dinle çatışıyor derseniz ben e, bilimin konusunun eğer fizikte doğayı anlamak olduğunu, biyoloji ise canlıyı anlamak olduğunu, sosyoloji ise insan toplumu anlamak olduğunu.
Evet.
Dolayısıyla onun objesi, onun nesnesi, onun yöntemi dinle ilgili değil. Yani hmm. hani dinin bir felsefe şey bilimi yok ki. Yani hmm. evet teoloji Tanrı bilgisidir ama o orada bilimsel bir şey yok. Yani fiziğin dinle çatışması diye bir şey yok. Dolayısıyla bilim adamı, ha bir bilim insanı e, dinim kabul etmeyebilir. Kendisinin yaptığı işle e, ilahi inancı arasında bir çatışma görebilir.
Hmm.
Ama o onun sorundur. O kendi inancına ilişkindir.
Hmm.
Yani bilimin dinle çatıştırılması mümkün değil, söz konusu değil.
Evet.
E, biraz sonra değineceğim, başka açıdan da mümkün değil. Şimdi din bilimle çatışır mı diye e, soralım.
Hmm.
E, şimdi dinin de e, size çözümlemek, bilgi üretmek istediği alan fizik değil ki. Yani size şimdi Tanrı her şeyi bilir tamam ama bana akıl et öğren diyor.
Hmm.
E, ben e, elbise <laughs> giyiyorum, yani çıplak dolaşmıyorum, arabaya biniyorum, telefon kullanıyorum.
Hmm. Hmm.
E, şimdi bunu nasıl yapıldığını bilmiyorsam eğer, ne kadar inanırsam inanayım, o adam beni istediği gibi yönlendirebilecektir.
Hı hı.
Çünkü günümüzde özellikle her yönden bir takım e, ülkeler e, diğer ülkeleri e, emperyalist bir şekilde e, tahakküm altına almak istiyorlar.
Hı hı.
E şimdi ben bana ne diyemem burada.
Bilhassa dini kullanarak.
Dini kullanarak yapıyorlar. Dolayısıyla hani e, o açıdan da bana ne diyemem.
Hmm.
Bunun belki daha tipik bir örneğini vermek gerekirse e, bilimle, e, dinle bilimin çatışmadığına dair. E, şimdi paratoner diye bir şey icat edildi biliyorsunuz.
Hı hı.
Bir ara e, din adamları, yani kiliseler daha doğrusu, paratoneri şey yapmak istemediler.
Hmm.
Alma, yani Tanrı bizi korur dediler.
Hmm.
Ama bugün e, dünyada binlerce cami var.
Hmm.
Kilise var e, ve şey var. E, havra var veyahut da e, e, dinleri.
Hmm. Evet. Yahudilerin gittiği, evet.
Evet.
Hı.
Şimdi oradaki din adamları sabahtan akşama kadar üç kere dua etseler, hadi yıldırım düşmesin diye.
Evet. Hı.
Eğer dinle bilim çatışıyorsa e, niye böyle?
Hı hı.
Yani demek ki dinle bilim de barışık.
Hı.
Şimdi gelelim e, can alıcı noktaya.
Hı.
Efendim biz e, dış dünyaya baktığımızda olup bitenleri birkaç şekilde kavramaya çalışırız ama temelde üçüncüsü e, sebep sonuç ilişkisi kurarak olur. Yani A B'ye sebep olmuştur. Yani B'nin ortaya çıkmasını, yani yağmur, ya, e, yağmur yağarsa sokaklar ıslanır veya hava soğursa kar yağar veya bulutlanırsa yağmur yağar, işte fırtına çıkarsa şu olur bu olur gibi sebep sonuç ilişkisi kurarız. Bu sebep sonuç ilişkisini iki temel soru üzerinden kuruyoruz. A'nın B olması niçin böyle oldu diye, ikincisi nasıl böyle oldu diye sorabiliriz. Niçin diye sorarsak bu soru e, içerisinde bir e, felsefi bir deyimle varlık bilgisi, yani ontoloji öngörür. Bunun öngördüğü ontolojinin özelliği de erekselliktir. Yani ben niçin buraya geldim? Konuşma yapmak için geldim.
Evet.
Bakın bir erek koyuyorum. Yani niçin buraya geldim diye sorduğum zaman bir erek koyuyorum. Ama nasıl buraya geldim diye sorarsam artık erek yoktur. Daha rasyonel ve mekanik bir kavrayış söz konusudur. Şimdi bilim bize nasıl sorusunun cevabını verir. Eğer inanıyorsanız niçin sorusunun cevabını Dinde arayabilirsiniz. Niçin ben böyleyim? İşte e, dört iki ayağım, niye öyleyim? Niçin, niçin, niçin derseniz Tanrı'ya gidebilirsiniz. Bu sizin niçin sorusu hiçbir şekilde nasıl sorusunu dışta bırakmıyor. Nasıl sorusu da niçin sorusunu dışta bırakmıyor. Ne birini diğerine indirgiyoruz, ne birini diğerinden türetebiliyoruz.
Evet.
Niçin deprem oldu diye sorarsanız Tanrı cezalandırmak için veyahut da işte e, ne bileyim ben cinler, periler diyebilirsiniz. Birçok şey söyleyebilirsiniz. Ama nasıl deprem oldu diye sorarsanız işte fay hatları var, enerji birikiyor, deprem oluyor. Bakın ne niçin sorusu nasıl sorusunu dışladı, ne nasıl sorusu niçin sorusunu dışladı. Eğer siz inanıyorsanız niçin deprem oldu sorusunu sorabilirsiniz. Ama bu soru nasıl deprem oldu sorusunu sor- sormanıza engel değil. Niye? Çünkü burada e, depremden nasıl korunacağınızı öğrenirsiniz. Ne yapmanız, ne yapmamanız gerektiğini öğrenirsiniz. Hiç kimse sabahtan akşam kadar deprem olursa ben e, bana bir şey olmasın veya ha, ha, kimsenin öyle düşündüğü yok belki ama işte topluma, hayır şunu demek istiyorum.
Yo, bayağı var çünkü e, bu şekilde konuşan imamlar olduğu için depremle de ilgili şeyle de ilgili.
Hayır, hayır konuşabilirler ama bu benim niçin sorusunun cevabını vermem, bunu aramam, inanan bir kişi olarak buna cevap vermem başka bir şey.
Evet. Hmm. Evet. Evet.
Nasıl sorusunun cevabını aramam başka bir şey.
Evet. Evet.
Japonya'da e, çok sık deprem oluyor malum. Ama nasıl sorusunu sordukları için e, korunuyorlar, ölmüyor kimse. Niçin sorusunu sormuyorlar, soruyorlar.
Evet.
Ama niçin sorusuyla nasıl sorusunu karıştırmıyorlar.
Evet.
Dolayısıyla burada söz konusu olan şey e, iki soru. Yani dinle bilim farklı sorular soruyor.
Evet.
Farklı ön kabullerden hareket ediyor. Nasıl sorusunu sorarsanız rasyonel bir kavrayışı. Hmm. İşte ben buraya nasıl geldim? Önce şuna bindim, sonra buna bindim. Şuna buradan giderken önce şöyle yapmam lazım. Yağmur yağarsa şemsiye almam hmm. lazım. Bakın nasıl gideceğimin hmm. tarifini yapıyorum ve bunu rasyonel bir şekilde kurguluyorum. Ama niçin sorusunu sorduğum zaman niçin gitmem lazım? İşte eve geç kalmamak için, burada yatamayacağım için bir sürü şey söylüyorsunuz.
Evet.
Burada bir ereksellik işin içine giriyor. Teolojik olarak baktığımız zaman evren niçin yaratılmıştır hmm. diye sorarsanız, eğer inanıyorsanız Allah böyle yarattı, hmm. işte şunun için yarattı. Ama nasıl yarattı diye sorarsanız kozmolojiye girmeniz lazım.
Tabii.
Ne o onu dışlıyor, ne o onu dışlıyor.
Diyorsunuz. Evet.
Dolayısıyla e, bilim dinle çatışmıyor, din bilimle çatışmıyor.
Evet. Evet. Çatışmıyor. Ayrı ayrı tuttuğun birbirine kullanmadığın zaman.
İki farklı bilgi türü, iki farklı yöntemle bilgi ortaya koyuyor.
Evet. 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 Bilgi. E, aynen öyle.
Evet.
Çok teşekkür ederim hocam. E, bu konuda bizi aydınlattınız. E, başka videolarda görüşmek üzere efendim.